Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkümü't tekâthür hatta zürtümül mekâbir. Sadakallahul azim. <clears throat> Kıymetli müminler, değerli kardeşlerimiz, Cuma geceniz mübarek olsun. Mübarek Recep ayı hakkımızda hayırlara vesile olsun inşallah. Yüce Mevlam hepimizin hayatlarını hayırlara vesile eylesin. Bu akşamki sohbetimiz çoklukla övünmek fayda getirmez. Çoklukla övünmek fayda getirmez. Kur'an-ı Kerim'de böyle söylüyor Allah. Diyor ki, Elhâkümü't tekâthür hatta zurtumul mekâbir. Çoklukla övünmek sizi kabirlere varıncaya, ölünceye dek, ölünceye kadar oyaladı diyor Allah Teala. Kıymetli kardeşlerimiz, tekasür çokluk ve çoklukla övünme demektir. Biz çoğuz, hayır siz değil biz çoğuz diye birbirleriyle çokluk yarışına girmek, çoklukla övünmek, dünyada insanların çoğu kere kapıldığı ve aldandığı bir haldir bu. Ancak burada dikkatimizi çeken husus, çokluğun bizzat kendisinin kötü olduğu değildir. Çokluk güzel bir şeydir. Zira çokluğuyla yarışılacak şeyler de vardır. Mesela hayır, güzel ameller, ilim bunlardan bazıları olup bazı, bu gibi şeyler müminlerin yarışması tavsiye edilen güzel olgulardır kardeşlerimiz. Fakat bunların çokluğu ile de böbürlenmek ve gururlanmak kötülenmiştir. Amellerde önemli olan miktar değil, samimiyettir, kemiyet değil, keyfiyettir kardeşlerimiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde insanların mal ve evlat çokluğuna düşkünlüğünün kendilerini felakete sürüklediğine dikkat çekilir. Bununla övünmenin insanı asli vazifelerinden uzaklaştırdığı, Allah'ı zikre, şükre, onu hakkıyla bilmeye, azamet ve kudretine düşünmeye, ona itaat ve ibadet etmeye engel olduğu anlatılır kardeşlerimiz. Üstelik övünmenin ahirette hiçbir işe yaramayacağı, aksine azabı artıracak bir günah olduğu gerçeği bütün açıklığıyla ortaya konulmuştur kardeşlerimiz. Övünmek iyi bir şey değil. Ben, ben zaten hiçbir şey değil. Ben şeytan işi, övünmek de iyi bir şey değil kardeşlerimiz. Bu da bizi felakete götürür. Benim malım, benim çocuğum, benim şuyum. Bak nasıl görüyor musun? Bak bak bak. Vaa, ne? Övünüyor böyle. Aslına bakılırsa insanın sahip olduğu zenginlik ve servet, oğullar ve torunlar dünya hayatının birer süsleridir sadece.
Şüphesiz mal ve servette güzellikler ve faydalar vardır. Oğullar insan için güç ve kuvvet belirtisidir. Fakat dünyanın, nasıl dünyanın bütün güzellikleri geçiciyse bunlar da geçicidir kardeşlerimiz. Bunlara kapılıp kalmamak gerekiyor. Buna karşın insanın bu kısa dünya hayatında işlediği güzel amellerin sevabı ise sürekli olup ahiret mutluluğu vesilesidir kardeşlerimiz. Bu yüzden ashab-ı kiram çok mal edinmekten ve çokluk ile övünmekten şiddetle kaçınmış, elindekilerini infak etmişler ve zaruri olan ile yetinmişlerdir kardeşlerimiz. Şimdi nerede? İnsanlar elindekiyle yetinmeyi bırak, başkasının elindekilere göz dikiyorlar. Kıymetli kardeşlerim, gerçekten de edinilen mal ve miktarı arttıkça insanın sorumluluğu da artmaktadır. Bu sebeple dinimizde malın ve mülkün ve çocukların çokluğuyla övünmek yerine iyi ve güzel işleri çoğaltmak, sevabı kalıcı olan işler yapmak tavsiye edilmiştir. Çünkü dünyadaki mal ve servet insanın elindeki her şey zamanı geldiğinde tükenmeye ve yok olmaya mahkumdur kardeşlerimiz. Yok olur, mahvolur, yok olur gider. Yani sizin o servetiniz başkasına geçer. Onun için bununla övünmeye gerek yok. Kıymetli kardeşlerim, işte Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için yeniden yap- e, yapılan güzel işlerin hayrı ve sevabı da kalıcıdır kardeşlerim. Onlar da kalıcıdır. Nitekim bu durum bir ayette şu şekilde tasvir edilmektedir. Yüce Mevla Nahl suresi doksan altıda diyor ki, sizin yanınızdaki tükenir, Allah katında olan ise kalıcıdır. Elbette sabredenlere yapmakta olduklarının en güzeliyle mükafatlarını vereceğiz diyor Allah Teala. Bak görüyor musun cemaatimiz? İşte hani Peygamberimizin zamanında Peygamberimiz Hazreti Ayşe'ye e, koyun kesiyor. Diyor ki ya Ayşe ne kaldı o koyundan? Ya Resulallah hepsini dağıttık. Sadece bir bacağı kaldı. O da dedi ki işte o dağıttıklarım bizim dedi. Bu bacak bizim değil. Biz yiyeceğiz, biz yiyeceğiz ama işte ahirete yolladı ya. Ya ahirete yollamak kardeşlerimiz. Kalıcı olan onlar. Bizim verdiklerimiz, hayır yaptıklarımız. Mesela bizim verdiklerimiz zaten gitti. Kıymetli kardeşlerim, öyleyse aklı selim sahibi Müslüman geçici olanlara değil de baki ve ebedi olana, dünyada ve ahirette faydası dokunacak şeylere mesaisini sarf etmelidir kardeşlerimiz. Kitabımız bir taraftan bu gerçeklere dikkat çekerken diğer taraftan bu kitabı herkesten daha iyi anlayan ve hayat tarzıyla bizlere örnek olan Peygamber Efendimiz de bir kimse öldüğünde onun dünyada bırakacakları ile ahirete götüreceklerinin neler olduğunu bizlere bildirmiş, önem vermemiz gereken şeylerin neler olduğunu açıklamıştır kardeşlerimiz. Evet, ölen ne getiriyor kardeşlerimiz? Hiçbir şey getirmiyor. Bir kefen sadece, dokuz tane tahta, evet, Allah'ın selamı üzerine olsun.
Bu sebeple Peygamberimiz konuyu adeta canlandırarak ölen kimseyi üç şeyin takip ettiğini, yani kabirine kadar gittiğini, bunların da o kişinin yakınları ve malı ve iyi ya da kötü işleri, davranışları olduğunu söylemiş. Bunlardan ilk ikisinin kabir kapısından geri döndüğünü, yani evlatlarıyla malı geri dönüyor ama üçüncüsünün yani ahirette mükafat veya ceza görmesine sebep olacak iş ve davranışlarının ise ölenle birlikte kaldığını bizlere bildirmiştir. Yani ameli onunla beraber kalıyor, çocukları, malları geri dönüyor. Bak bugün amcayı gömdük değil mi? Ne oldu? Herkes gitti. Evlatları da geldi, biz de geldik. Adam kaldı tek başına. Ne, neyle kaldı? Yaptığı amellerle kaldı değil mi? Böyle cemaatimiz. Bu işler böyle. Bu sebeple Peygamberimiz konuyu adeta canlandırmak için ölen kimseyi takip e, bizlere anlatıyor kardeşlerimiz. Bu şekilde bizlere bunda ders veriyor. Bu kısa hayatta geçici ve boş şeylerle oyalanma yerine kalıcı ve huzur verecek ve Allah'ın hoşnutluğunu kazandıracak şeylerle meşgul olmak daha doğru bir davranış değil mi kardeşlerimiz? Akıllı kimse kendisine faydası dokunmayanın değil, faydalı olanı, geçici olanı değil, ebedi olanı tercih etmelidir. İslam büyüklerinin güzel hat ile yazıp duvarlarımıza astığımız ve baktıklarında ibret aldıkları bir levha vardır. İşte bu levhada ne yazar biliyor musunuz? Hiç. Hiç yazıyor. Hiç. <laughs> Ne demek bu? Muhammed hiç. Mehmet Hoca hiç. Mustafa dayı hiç. Biz hiçiz ya. Biz neyiz ki? Benim malım var mı? Ya neyin senin malın var, mülkün var? Senin mi o mal? Değil ya abi, senin o mal. Aha öldüm mü gittim. Kaldı işte, hepsi dünyaya kaldı. Senin bir şeyin yok ki. Bir de kefenin var sadece. O da çürüyüp gidecek. Ya hiç. İnsan hiçtir kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, işte böyle yazıyor bu levhada. Gerçekten iyi düşünüldüğü zaman dünyanın aldatıcı menfaatlerinin bir zaman sonra kocaman bir hiç olduğunu göreceğiz kardeşlerimiz. Onun için malla övünmek, benim malım çok, benim evladım çok, benim çocuklarım çok, ben asarım, ben keserim, ben şöyle yaparım demenin bir manası yok. Neyle övüneceksin? Çok hayır yaptın. Maşallah bu abi iyi hayır yapıyor. Allah için harcıyor, Allah için veriyor. Ha işte bak bununla sen övünme ama başkaları seni övsün. Başkaları desin ki aa aferin bak maşallah ne güzel. Ha, o hoş bir şey değil ama yine de yani o onu insanlar bilsinler yani. Bizim dememiz değil kardeşlerimiz. Onun için çoklukla övünmek doğru bir şey değil. Kardeşlerimiz, bunu sizlere bu haftaki dersimizde anlatmaya çalıştık efendim. Allah hepimize